Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Artık biraz ön satışlara yoğunluk verelim arkadaşlar. Ben size ön satış, ön satış, ön satış diye diye dilimde tüy bitti. Ön satışlarla ilgili biraz videolar çekeceğim. Hangi ön satışlara katılıyorum? Hangi projelere katılıyorum? Bunların videosunu çekeceğim. Bugün e, katıldığım proje Serenity Shields. E, nedir bu? Nereden katılıyoruz? Nasıl katılabiliyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda gerçekten oldukça iyi gidiyor piyasa. Injective tarihi rekorunu kırdı. yirmi yedi dolara geldi. Injective N F T'leri uçuyor gidiyor. E, Stamp dediğimiz e, geçen videosunu çektim. Stamp iki x yaptı neredeyse. Yani kırklardaydı video çektiğimizde. altmış yedi altmış sekize geldi. İnanılmaz bir hype var piyasada. Piyasanın her alanında bir hype var. Bir de ön satışlar inanılmaz kazandırıyor bu ara arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır ön satışlara katılmıyordum. Ama artık ufak ufak katılmaya başladım. Bazı katıldığım ön satışları da burada videosunu çekeceğim. Ben ön satışlara katılırken arkadaşlar projeleri seçiyorum. Her projeye katılmıyorum. Ee, bir sürü proje çıkıyor ama biz bunların aralarından seçip eleyip istediğimize katılıyoruz. Şimdi bu sefer katılacağım proje Serenity Shields'tan bahsedeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar Serenity Shields bir data storage projesi. Yani verilerimizi saklamaya yarayan bir Web üç merkeziyetsiz bir platform. Ee, bunun öneminden ben size sürekli bahsediyorum. Çünkü e, veri günümüzde petrolden daha değerli bir şey neredeyse. Ve bu verilerin güvenliği de çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla merkeziyetsiz blockchain ekosistemi aslında veriler için oldukça bulunmaz bir nimet gibi düşünebilirsiniz. Çünkü verilerinize kimse erişemiyor. Örnek veriyorum, sen Apple iCloud'da saklıyorsun verilerini ama Apple bu verilerine erişebiliyor. Yani aslında merkeziyetli oluyor. İşte farkı bu. Burada kimse erişemiyor. Sadece blockchain yazılım üzerinde verilerin saklanıyor. Bu da bence bu anlamda bir devrim. Veri depolama anlamında bir devrim. Dolayısıyla veri depolama tokenları da önemli olacaktır diye düşünüyorum. Serenity Shield da arkadaşlar bunlardan bir tanesi. Bu projeden bir tanesi. Strongbox diye bir uygulama geliştiriyorlar. Bir dApp geliştiriyorlar ve bu dApp ile saklayabiliyorsunuz bütün verilerinizi. Aynı zamanda istediğiniz an, istediğiniz yerden geri yükleme yapabiliyorsunuz. Transfer yapabiliyorsunuz bütün verilerinizi. Çok kısa üç adımda zaten burada da yazmış. Verilerini koru üç basit adımda diye. Strongbox şöyle bir görüntüsü var. Henüz daha çıkmadı. Coming soon yazıyor. Bir sürü ağda çalışıyor. Avalanche'dan Keplr, Cosmos ağı, bütün ağlarda çalışıyor arkadaşlar. Hatta burada desteklediği ağlar da gösteriyor. Gerçekten bütün ağlar üzerinde çalışan bir veri depolama hizmeti sunacaklar bize Strongbox'la birlikte. Strongbox'la yakın zamanda gelecek. Roadmap'inde de oldukça her şey yapmışlar arkadaşlar. Şu an sıradaki Launchpad I D O duyuruları, bunlar da yapıldı. Bunlardan bahsedeceğim. Bir de S E R S Token listingi var. Ve aynı zamanda listingden sonra da Strongbox duyurusunu yapacaklar. dApp, işte Strongbox biraz önce bahsettiğim uygulamanın duyurusunu yapacaklar. Team'i oldukça kalabalık bir team var arkadaşlar. Burada girip hepsinin LinkedIn profili var.
Hepsinin profilini inceleyebilirsiniz. S E R S Token Utility'si de şu olacak arkadaşlar. Bu Strongbox'ı kullanmak için bir ücret ödeyeceğiz. Bu ücretler de hepsi işte payment method olarak da e, S E R S Token'ı kullanacağız arkadaşlar. Bu yüzden e, bir utility'si de olması bakımından önemli. Yani siz bu dApp'te bir verilerinizi saklamak istiyorsanız mecbur S E R S Token almak zorunda kalacaksınız ve ödemeleri bununla yapacağınız için token'a bir değer katıyor bu. E, medyada da güzel haberleri var arkadaşlar. Birkaç yerde ödül almışlar. Ödülleri de burada hepsi yazıyor. Yani proje gerçekten çalışıyor bir süredir. Hani ben zaten video çekmeden önce araştırıyoruz. Yatırım yapmadan önce araştırıyoruz aslında. E, güzel ödülleri falan da var. E, güzel projelerle anlaşmaları var. Bir blog sayfası var. Blog sayfasında bütün yazılarını inceleyebilirsiniz. Burada anlaştığı partnerleri falan filan gösteriyor. Ben zaten size göstereceğim bunları. Mesela Decubate son zamanların hype'lı projelerinden bir tanesiyle A M A yapmışlar. E M A yapmışlar arkadaşlar. E, burada zaten projenin ne olduğunu tam olarak net anlayabilirsiniz bu A M A'yı dinlerseniz. Tabii ki İngilizce ama. E, ikincisi Enjin Starter'la A M A yaptılar ve Enjin Starter'la da launch oluyor arkadaşlar. Üçüncüsü Pulse Finance'da launch oluyor ve en önemlisi ChainGPT çok hype'lı, son dönemde en hype'lı launchpad'lerinden bir tanesi ChainGPT'de launch oluyor. Yani siz bu üç dört tane launchpad projesinden hangisinde tier'ınız varsa girip bu projeyi alabilirsiniz arkadaşlar. S E R S token'ı. S E R S token aynı zamanda güzel bir yatırımlar aldı proje, e, kapital firmalarından. Yani gerçekten listelendiği zaman güzel bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Zaten bu yüzden girdik biz de. Hatta gateio listelemesi duyuruldu. E, bakalım başka borsalar da gelecek mi? Bence ki gelecektir. E, listelendikten sonra da kaç x yapacak ona bakacağız. E, şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Biz diyelim örnek veriyorum. E, bin dolar yatırdık. E, listelendi ve on x yaptı. Sen ne yapıyorsun? on x'de yaptığı zaman genelde yüzde onunu alıyorsun T G'de. yüzde onunu aldın. Ana paran çıktı. Geri kalan hepsi taksitler bedavaya geliyor sana. Tak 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 her ay taksit alıyorsun. Bu yüzden ön satışlar inanılmaz iyi kazandırıyor arkadaşlar. Benim son dönemlerde katıldığım ön satışlar gerçekten çok güzel kazandırdı. E, hepsini ben zaten size gösteririm. Bu saatten sonra da artık ön satışlara ağırlık vermek isteyeceğim. Hatta ben size bundan önce S-Fund videosu çekmiştim. C D F I bir dolardı. Oradan tier alın dedim. Şu an dört dolar. Yani şu an tier almak dört katı pahalı. O yüzden elinizi geç tutmayın arkadaşlar. Herhangi bir launchpad'den bir tier'ınız olsun. Böyle projeleri kaçırmayın. Serenity Shield'ın arkadaşlar yetmiş yedi bin takipçisi olmuş Twitter'da. E, Telegram'ları da hareketli. E, ben aşağı linkleri bırakacağım. Projeyi incelemek ve siz de ön satışa katılmak isterseniz lütfen kendi araştırmanızı yapın. Bundan sonra çok güzel projeleri ben size getireceğim. Mutlaka ön satışlara girin arkadaşlar. Ön satışlar inanılmaz kazandırabiliyorlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.